Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü'yü saygı ve rahmetle anıyoruz. İsmet İnönü, milli mücadelenin en çetin günlerinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında yer alarak yalnızca askeri bir lider olarak değil, aynı zamanda bir devlet adamı olarak da üstün niteliklerini sergilemiştir. Kurtuluş Savaşı'ndaki başarıları, Lozan Barış Antlaşması'ndaki dirayetli duruşu ile Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin sağlam atılmasında büyük rol oynamıştır. İnönü'nün Cumhurbaşkanlığı dönemi zorlu koşullar altında ülkenin modernleşme sürecini sürdürme çabalarıyla geçmiştir. Demokratikleşme yolunda atılan adımlar, çok partili hayata geçiş, ekonomik ve sosyal alanda yapılan reformlarla ülkemiz modern bir devlet yapısına kavuşmuştur. Özellikle İkinci Dünya Savaşı yıllarında gösterdiği siyasi ustalık, ülkemizin savaşın dışında tutarak bağımsızlığımızı ve toprak bütünlüğümüzü korumamızda kritik bir role sahiptir. Bu dönemde sergilediği liderlik sadece ülkemiz için değil, dünya barışı için de önemli bir katkı olmuştur. İnönü'nün vefatının yıl dönümünde onun mirasını, değerlerini ve ideallerini anlamak, gelecek nesillere aktarmak bizim en büyük görevimizdir. Onun dediği gibi bir memlekette namuslular da namussuzlar kadar cesur olmadıkça o memlekette kurtuluş yoktur. Bu sözler cesaret ve kararlılığın, adalet ve dürüstlüğün ne kadar önemli olduğunu bizlere hatırlatmaktadır. Onun saygınlığı, dürüstlüğü, devlete ve millete olan bağlılığı bugün de bizlere ilham vermeye devam etmektedir. İsmet İnönü'nün aziz hatırası önünde saygıyla eğilir ve onu minnetle anarız. Teşekkür ederim.
Lirayla ne olur arkadaş?